Merhaba, ben Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisi yüz doksan yirmi elli yetmiş yedi numaralı normal öğretim. İsmim Murathan Öktem. Evet, beşinci bölümden başlıyoruz. Önce bir videomuz var, onu izleyelim.
Every variable in MATLAB is an array. So to program in MATLAB, you'll need to know how to work with arrays. Referring to elements in an array is the first step. This is called indexing. Indexing is how you extract and modify values in arrays. The position of a value inside any array is called its index. You can use the index to extract particular values. For example, if you want the third element of the vector x, you type x parentheses three. If you know the position of an element, you can also change the value. Here, we're changing the value at the third index to one. You can also extract a range of values by using a colon with the first and last indices of the range. If you want to extract elements from a matrix, well, specify two indices instead. The first index is the row number and the second is the column. It's pretty common that you want to extract a whole row or a whole column from a matrix. When you use a colon on its own as an index, it stands for all, as in all the rows or all the columns. Here, we're extracting the first row and all the columns. And in this case, we're extracting all the rows of the third column. There's a lot more you can do with indexing, but for now remember that matrix indexing is row, comma, column, and vectors only need one index.
Evet, video bir nevi yapacağımız textlerin videosuydu. Onu gösteriyor. Evet, birinciden başlıyoruz. Bir tane data file loadlamışlar. Ne diyor? X oluştur. X oluşturalım bir tane. Bu da data datanın altı virgül üç olsun diyor. Bakalım. altı virgül üçünü çekti. Next diyelim. Ee, Y oluştur diyor. Y isminde bir variable oluştur diyor. Ee, yine data ee, bakıyorum. And virgül üç gibi geldi bana. Bakalım.
Doğru bu da. Evet. Burada da Z oluştur diyor. Z oluşturduk. Datanın ee, sondan bir önceki virgül üç. Anladım. Böyle bakalım. Bu da doğru. Burada da açıklamış. Burayı da geçiyoruz. Eksi. Şimdi bakalım. Density diye bir variable oluştur diyor. Pardon. Evet, evet. Öyle anladım. Ee, virgül iki. Yani nokta iki noktayla all tüm elementlerini demek istedi. Aynen. Yani ikinci sütundaki tüm elementler dedi. Bir tane values oluşturalım. Tamam. Datanın son iki. Ee, şöyle o zaman. Yok. Virgül end eksi bir desek. Deneyelim ve bakalım. Tam tersini bir deneyelim. Acaba orada mı yanlış yaptım? Virgül. Yok, başka bir şey bakayım bir. Tekrar bakalım.
Öyle olabilir mi? Less density e, tam tersine deneyeyim. Burada e, bölmesi şöyle şu şekil datanın extract diyoruz. E, burada P'yi density'nin altıncısı olarak göster diyor. Altıncısı şurada. Burada da e, Q değişkeni ata diyor. Bu da density'nin iki ile beş arasındakiler olsun diyor. O da bu şekilde. Burada V iki e, datanın son kolumu olsun diyor. Burada e, dizideki herhangi bir yerin e, sayısını değişebilir. Mesela A, A ikiyi on bir yapmış. Aynı şekil biz de işte V ikinin birincisini sıfır nokta beş yapıyoruz. Yani şurayı sıfır nokta beş yapıyoruz.
Burada da şu none yazan yere sıfır nokta beş gelsin diyor. Datanın birinci satırının son sütununa sıfır nokta beş yap diyoruz. Bugünlük bu kadar. Teşekkürler.